Herkese merhaba. Bugün yeni başlayanlar için yoga serisinin 3. dersini yapacağız. Hazırsan başlayalım. Matın önünde ayakta bir duruşa gel. Ayakların arası kalça genişliğinde olsun. Karnını hafifçe içeri al. Omuzları geriye yuvarla. Sırtın dik. Avuç içleri karşıyı göstersin. Gözlerini kapat. Derin nefesler alıp vermeye özen göster. İki ayağının da bütün noktalarının mata temas ettiğinden, sağa, sola, öne, arkaya daha fazla ağırlık vermediğinden emin ol. Yavaşça aldığın nefese gözlerini arala, kolları yukarı gönder, bakışlar yukarıda. Nefes verirken öne uzayarak katlan, Uttanasana. Dizleri bük, sağ bacakla geriye uzun bir adım at. Sağ diz yerde, elleri sol bacağın üzerine al. Kalçayı iyice bastır. Karnı biraz uzaklaştırmayı dene bacağından. Şimdi sağ elinle dizin dışından yakala. Sol kolu bir geriye uzatmayı dene. Çok rahat uzattıysan arkadaki bacağın dışını yakala. Daha da rahatsan geriye bak. Al derin bir nefes. Verirken dön matın önüne. Elleri bas, sol bacağı geriye gönder. Aşağı bakan köpeğe gel. Ayak parmak uçlarını yüksel, sırtını yuvarlayarak taşı öne, diz, göğüs, çene yerde Ashtangasana. Bacakları uzat, göğsü yukarı it, omuzlar kulaklardan uzak. Çok rahatsan yukarı bak, al derin bir nefes. Verirken tak ayak parmaklarını, kalçayı yukarı gönder, aşağı bakan köpeğe gel. Sol bacağı ortala, sağ bacağı yukarı gönder. Dizi bük, çek karnını. Adımını ellerin arasına yerleştir. Sol diz matta. Elleri sağ bacağın üzerine al. Kalçanın ağırlığını bırak, sırtın dik. Sol elinle dizin dışından yakala. Sağ kolu bir geriye göndermeyi dene. Rahatsan arkadaki bacağın dışını yakala. Daha da rahatsan geriye bak. Derin bir nefes al. Verirken dön matın önüne. Elleri bas. Getir solu sağın yanına Uttanasana. Buralarda yine ihtiyaç varsa blok kullanabilirsin. Diğer videolarda öğrenmiştik nasıl kullanacağımızı. Aldığın nefesle kollarla yukarı uza. Bakışların yukarıda. Nefes verirken öne uzayarak katlan.
Dizlerini bük. Sol bacakla geriye uzun bir adım at. Dizin yukarıda kalsın. Bu sefer sol eli bas. Sağ kolu yukarı gönder. Rahat hissediyorsan sağ kolu dirseği büküp belinin arkasından dola. Sol üst bacağa doğru uzat. Bakışların yukarıda, al nefes. Verirken dön matın önüne. Elleri bas. Aşağı bakan. Ayak parmak uçlarını yüksel, sırtı yuvarlayarak taşı öne. Diz, göğüs, çene yerde. Uzat bacakları. Göğsü yukarıya it, Bhujangasana. Rahatsan yukarı bak. Al derin bir nefes. Verirken tak ayak parmaklarını, aşağı bakana gel. Sağ bacağı ortala, sol bacağı yukarı gönder. Burada çok fazla kaldıramıyor olabilirsin bacağını, önemli değil. Geriye uzatmayı dene. Rahatsan yukarı gönder. Dirseklerini bükmemeye çalış. Yavaşça çek dizi karnına. Adımını ellerin arasına yerleştir. Sağ elin matta kalsın, sol kolu yukarı gönder. Rahatsan belinin arkasından dola. Bakışlar yukarıda. Yavaşça dön matına. Getir sağı solun yanına Uttanasana. Aldığın nefesi yüksel, kollarla yukarı uza. Kalçayı hafifçe öne ittir, el parmakların geriye baksın. Nefes verirken katlan. Uttanasana. Dizleri bük, iki büyük adımla aşağı bakana gel. Sağ elinle sol ayak bileğinin veya bacağının dışını yakalamayı dene. Rahatsan göğsü yana çevir. Sağ eli bas, değiştir. Yavaşça sol eli de bastım. Ağırlığı öne taşımaya başla. Ayak parmak uçlarına yüksel. Kalçayı mata yaklaştır ama bırakma. Göğsün kolların arasına yerleşsin. Yukarı bakan köpek. Tekrar kalçayı yukarı gönder. Aşağı bakan. Sağ bacağı ortala. Solu yukarı gönder. Çek dizi karnına. Ellerin arasına yerleştir. Kollarla yukarı uza. Arkadaki ayak parmak ucunda yüksek hamle. Şimdi arkadaki ayağı tam yan çevirirken kolları da iki yana uzat. İkinci savaşçıya gel. Sol eli sol ayağın içinde mata yerleştir. Sağ kolla matın önüne uza. Rahatsan yukarı bak.
Derin bir nefes al. Verirken tekrar ikinci savaşçıya yüksel. Arkadaki ayağın parmak ucuna yükselirken kolları yukarı gönder, yüksek hamle. Elleri göğüs kafesine al. Üçüncü savaşçıya geçeceğiz. Burada bloklardan da destek alabilirsin istersen. Ağırlığı öndeki bacağa aktar. Şöyle bir iki adım da gel. Sağ bacağı yukarı gönder. Kalça yana açılmasın. Kalça kemikleri mata bakmaya devam ediyor. Göğsün yere paralel. Ve yavaşça bük sağ dizi karnına çekerken sırtını da dikleştir. Önce bir iki elinle yakala. Şöyle sırtı dikleştir. Bak bakalım dengen bozuluyor mu? Bozulmuyorsa sol elin dizinde kalsın. Sağ kolu geriye uzat. Burada da rahatsan geriye bakmayı dene. Yavaşça dön matın önüne. Sağ ayak bileğini sol dizin üstüne yerleştir. Ayağın flex olsun. Kolları yukarı gönder. Sol dizi bük. Kalçayı geriye oturur gibi yerleştir. Tek bacak sandalye. Şöyle bir duruş değil. Şu değil. Ayak bileğinin dizin üstünde olması gerekiyor. Şimdi bacakları bozmadan elleri mata uzat. Rahatsan birazcık düzelt sol dizi. Daha da rahatsan başını dizine yaklaştır. Yavaşça çıkar sağ bacağı. Geriye kısa bir adım at piramit için. Topuklarım aynı hizada. Arkadaki ayak tam yan değil. Şöyle hafif çapraza bakıyor. Eller sol bacağın iki yanında. İhtiyaç varsa blok aldım. İhtiyaç yoksa elleri mata getirdim. Şöyle bir duruş yapmıyorduk. İki bacakta da eşit ağırlık olacaktı. Diz mikro bükülü olabilir ama çok fazla bükmemeye çalışacağız. Karnımı göğsümü yaklaştırmayı denedim. Yaklaştıysa elleri biraz öne yürütüyorum. Birkaç nefes burada kalacağız.
Şimdi elleri tekrar ayağın iki yanına al. Sol elinle ayak bileğini veya kaval kemiğini kavra rahatlığına göre. Arkadaki ayağı tam yan çevir ve sağ kolu yukarı gönder. Bakışların yukarıda. Yavaşça dön matına. Elleri bas. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Yavaş ayak parmak uçlarına yüksel, sırtını yuvarlayarak taşı öne. Diz, göğüs, çene yerde. Bacakları uzat. Göğsü Bhujangasana'ya it. Rahatsan yukarı bak, al derin bir nefes. Verirken tak ayak parmaklarını kalçayı gönder yukarı, aşağı bakan. Şimdi sol bacağı ortala, sağ bacağı yukarı gönder. Çek dizi karnına, ellerin arasına yerleştir. Kollar yukarı uzasın, yüksek hamle. Yavaşça arkadaki ayağı tam yan çevir. İkinci savaşçıya gel. Sağ elin sağ ayağın içinde mata uzasın. Sol kol matın önüne. Rahatsan koltuk altından yukarı bak. Tekrar ikinci savaşçıya yerleş. Arkadaki ayağın parmak ucuna yükselirken kollar yukarı uzasın. Yüksek hamle. Üçüncü savaşçıya geleceğiz. Elleri göğüs kafesine aldım. Ağırlığı öndeki bacağı taşırken şöyle bir iki minik adım at. Sonra sol bacağı yukarı gönder. Bük sol dizi. Karnına çekerken sırtı dikleştir. Önce iki elinle yakala. İyice karnına yaklaştır, sırtın dik. Dengen bozulmuyorsa sol kolu geriye gönder. Daha da rahatsan geriye bak. Derin bir nefes al. Verirken dön matın önüne. Ayak bileğini sağ dizin üstüne yerleştir. Kolları yukarı gönder. Geriye oturur gibi. Yani dizin öne gitmeyecek. Ayak parmaklarını hala görüyor olman lazım. Geriye oturur gibi kalçayı yerleştir. Tek bacak sandalye. Yavaşça bacakları bozmadan elleri mata uzatmayı dene. Sağ dizi hafifçe düzelt ve rahatsan başını sağ dize yaklaştır. Yavaşça çıkar sol bacağı, geriye kısa bir adım at piramit için. Rahatsan yürüt elleri. Birkaç nefes burada kalacağız.
Arkadaki ayağı tam yan çevir. Sağ elinle ayak bileğini veya kaval kemiğini kavra. Sol kolu yukarı gönder. Burada yine eğer ayak bileğimi, kaval kemiğini tutmaya çalışırken çok fazla diz bükme ihtiyacı duyuyorsam bloktan destek alabilirim. Yavaşça dön matına. Elleri bas. Aşağı bakana gel. Buradan dizleri bırak. Çocuk duruşuna yerleş. İki nefes daha kalacağız. Yavaşça ellerle dizlerin üzerine yüksel. Dizlerin arası kalça genişliğinde olsun. Eller omuzların altında. Aldığın nefesi beli çukurlaştır. Bakışlar karşıda. Nefes verirken sırt kambur, çene göğse yaklaşsın. Al nefes, beli çukurlaştır, karşıya bak. Ver nefes, iyice iç sırtını, çene göğse. Tekrar al nefes. Yavaşça ver. Son kez al nefes. Yavaşça ver. Şimdi ağırlığı sol bacağa alıyorum. Ayak parmağımı matın dışına taktım. Sağ bacağı da önce şöyle bir uzattım. Ağırlığım sol kolumda ve sol bacakta olacak. Sağ dizi büküp ayak bileğini veya parmakları nereye elim yetişiyorsa yakalamayı deneyeceğim. Burada rahatsam, dengem bozulmuyorsa ayağı biraz kalçadan uzaklaştırmaya çalışacağız. İki nefes buradayız. Şimdi diğer taraf için sağ dizi yerleştirdim. Bu sefer sağ ayağımı matın dışına takıyorum. Ağırlığı aldım. Sol dizi büküp ayak parmağını yakalayacağım. Burada parmağınız takılı da kalabilir. Ayağın üstünde bırakabilirsiniz. Tamamen dengenizle alakalı.
Bir nefes daha. Yavaşça döndüm. Şimdi kalçam diz hizasında kalmaya devam ediyor. Elleri yürütebildiğim kadar yürüttüm. Buradan göğsü çeneyi mata yaklaştırmayı deneyeceğim. Belki burada bir yerde kalıyorsun. Önemli değil. Yaklaştırabiliyorsam yaklaştırdım. Boynum çok sıkışıyorsa alnımı bırakacağım. Sıkışmıyorsa çenemi yerleştirdim. İki nefes buradayız. Yavaşça önce alnını bırak. Sonra elleri başın yanına çek. Öyle çık pozdan. Şimdi dizlerin üzerine yükseldim. Önce nefesle bir deve pozuna hazırlık gibi düşünebilirsiniz. Nefesle bir çalışma yapacağız. Sonrasında deve pozunda kalacağız. Yine ayak parmaklarım takılı olabilir. Ayağımın üstü yerde olabilir. Rahatlığımla alakalı. Eğer topuğuma rahat uzanamıyorsam ayak parmağım takılı olacak şekilde yapacağım. Rahat uzanabiliyorsam takılı olmak zorunda değil. Şimdi burada derin bir nefes aldım. Verirken sağ elimle sağ topuğu yakalayacağım. Sol kolu da geriye uzatacağım. Buradan değil, sağ taraftan daire çizerek yapıyorum bunu. Aldığın nefese tekrar çiz daireni. Dön başlangıç duruşuna. Nefes verirken diğer taraf. Al nefes, dön merkezine. Verirken değiştir. Kalçayı öne doğru itmeyi unutma. Al nefes. Verirken değiştir. Bir kez daha al nefes. Verirken değiştir. Güzel, yavaşça toparlan. Şimdi dizlerimin arası kalça genişliğinde çok açılmamasına özen gösteriyorum. Elleri göğüs kafesine aldık. Omuzlarını geriye al. Önce bakışlarını gönder yukarı. Sonra göğsü yukarı doğru uzat. En sonda kalçayı ittirmeye başla. Rahatsan arkadaki duvarı görmeye çalış. Yavaşça toparlan. Şimdi bunu ellerle topukları tutarak yapacağız. Yine aynı şekilde parmaklarım takılı olabilir, ayağın üstü yerde olabilir. Teker teker topukları yakalayıp kalçayı öne ittireceğiz. Omuzları uzaklaştırdım. Yukarıda bakabilirim, bakışlar geride de olabilir.
Teker teker bırak ellerini. Şöyle bir duruş olmaması gerekiyor. Yani kalçam şurada bir yerde olmayacak. Omuzlar içe doğru dönük olmayacak. Bu arada buradan da yerleşebilirsiniz. Eğer uzanmak çok zor geliyorsa, bir şekilde boynum veya belimi sıkıştırıyorsa, topuklardan yakalayıp göğsü yukarı doğru çevirdikten sonra kalçayı ittirerek de yerleşebilirim. Hangisi kolay geliyorsa. Bütün geri bükülmeler için geçer. Şimdi ufak ufak giriyoruz geri bükülmelere. O yüzden bir kısa bilgi geçeyim burada. Hepsinde önce bakışları gönderip sonra göğsü uzatarak geriye bükülmem gerekiyor. Bele çökmemem lazım. Eğer beliniz çok sıkışıyorsa, acıyorsa bu pozları yaparken bele çöküyorsunuz demektir. Yani şuradan gitmeyeceğim. Bu değil. Yukarı doğru uzattım, göğsümle geri bükülmeye çalışıyorum. Buna dikkat ederek bir kez daha deneyelim. Yakaladım topuklardan. Göğsü uzattım. Kalçayı öne ittirdim. Daha da rahatsan geriye bak. Teker teker bırak ellerini. Yavaşça pozdan çık. Kalçayı bıraktım. Bacaklarını öne al. Ayak tabanlarını bas. Sağ kol sol bacağın dışında, sol eli de kalçanın arkasına yerleştir. Sırtın dik, bakışlar geride. Yavaşça değiştir. Burada bacakları itmediğine emin ol. Bacakların da kolunu itsin. Karşılıklı bir direnç var burada. Bakışlar geride. Yavaşça dön. Şimdi sırt üstü uzanacağız. Dizleri karnına çek. Sarıl bacaklarına. Minik minik sağa sola sallanabilirsin. Sağ bacağı mata uzat, sol diz karnında kalsın. Değiştir. Çek iyice karnına bükülü dizi. Değiştir.
Değiştir. Son kez değiştir. Şimdi ikisini birden çek karnına. Bacakların içinden kolları geçirip ayak tabanlarını veya baş parmakları da yakalayabilirsin. Hangisi rahat geliyorsa. Yakaladıktan sonra topukları birbirinden uzaklaştırıp ayak tabanlarını yukarı çevireceğim. Ayak bileği, diz aynı hizada kalıyor. Açmayacağım yanlara bacakları. Sanki koltuk altından yere değdirmek istiyor gibi dizleri şöyle hafif bir baskı uygulayacağım. Mutlu bebek pozu. Biraz burada kalacağız. Geri bükülme pozlarından sonra mutlu bebeği mutlaka soğumanıza ekleyin. Belinizi çok güzel rahatlatacak. Son iki nefes. Şimdi tekrar topladım dizleri. Eller matta, bacakları geriye göndermeyi deneyeceğim. Biraz öne geleyim hatta. Buradan ivme alarak da yapabilirsiniz. Şimdi dizlerim tam düzelmiyor olabilir. Önemli değil. Ayak parmaklarını takmaya çalışacağım. Ellerle belin arkasından destekleyebilirim. Veya matta da olabilir. Nasıl rahatsa. Hatta dizler düzelmiyorsa şöyle kulakların iki yanından mata uzatmayı da deneyebilirsiniz. Yavaş bir şekilde sırtı mata yerleştir. Evet, akışımız bu kadar. Sonuna Şavasana meditasyon ekleyebilirsiniz. Burada da bitirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.